Evet, bugün bir Şubat iki bin yirmi beş günlerden cumartesi, şehrin beş kilometre dışında gezerken yine bir pazara denk geldim. Rusyan pazar diye. Abi bu nehirden ne balık çıkıyor ya. Şuraya bak ya. Balıklar cavs gibi. Meyve, sebze, et oldu. Bu yalnız burada burada domuz etini çok seviyorlar. Yani sakatatlarını, makatatlarını, hiçbir şeyini. Böyle bir mantar türü var burada. Bu mantar türünü kızartıyorlar. Kurumuş balığı çok seviyorlar. Temizliyor. Balık giriyor. Böyle balık çıkıyor bu nehirden. Mekong nehrinden öyle pisi balığı. Böyle bir yılan balığı var. Yani yılan balığı değil, bildiğin yılan balık yavrusu satışı var. Bunlar muz e, çiçeği. Muz çiçeğinin satışı var. Hala kedi, köpek, fare görmedim. Belki köylerde vardır, bilmiyorum. Onları merak ediyorum da çıkıyorum. Burada etler var. Ama beğendim. Çok hijyenik, öyle pis mis değil yani. Tezgahlar, mezgahlar sektör kadınların elinde. Gayet yani burası et bölümü açıkta ama buraya bir bölüm ayırmışlar. Üstü sağı solu kapalı. Hijyenik. Tezgaha bakın. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl. Bizim çoğu mezbaneden temiz. Evet, kulak kafayı gördün mü? Anla ki domuz eti. Zaten eti de beyaz. Buradan böyle beyaz bir eti var. Açık renkli tavuk etine benziyor. Lezzet, lezzetli ki bunu tüketiyorlar. Çünkü domuz hızlı gelişiyor, hızlı ürüyor. Ee, inek, e, tosun, dana bilemiyorsun. Adam şey veriyor, bir et veriyor, kayış gibi. Adam yemiyor. Bu haşlama suyunda haşlayıp tıkır tıkır ince ince doğrayıp her şeyin arasına koyuyorlar. O yüzden burada pilav yiyeceğim. Pilav yiyeceğim. Pilava sebze attıracağım. Öyle. Alacağım bir tane portakal suyu. Balık buraya kadar gelmiş. Balık buraya kadar gelmiş. Yürümüş yani. Adam doğru.
Evet, karpuz sezonu başlamıştır.